İyi akşamlar sayın seyirciler. Bugün 19 Şubat 2024 Pazartesi, saatlerimiz şu an 19:30. Ülkemizdeki tüm illere ait anlık hava durumuna baktığımızda, Şırnak 4,04, Şanlıurfa 6,93, İzmir 9,97, İstanbul 7,59, Çorum 2,55, Çankırı 0,62, Çanakkale 6,32, Zonguldak 3,03, Yozgat 2,34, Yalova 7,52, Van 0,64, Uşak 5,47, Tunceli 5,53, Trabzon 6,05, Tokat -1,78, Tekirdağ 6,64, Sivas -0,65, Sinop 2,67, Siirt 8,27, Samsun 7,42, Sakarya 8,23, Rize -4,76, Osmaniye 10,33, Ordu 1,28, Niğde 1,36, Nevşehir 4,56, Muş 1,64, Muğla 4,56, Mersin 13,54, Mardin 7,74, Manisa 4,44, Malatya 5,03, Kırşehir 3,48, Kırıkkale 1,56, Kırklareli 4,85, Kütahya 1,32, Konya 3,71, Kocaeli 6,23, Kilis 7,13, Kayseri 6,01, Kastamonu 2,1, Kars 0,25, Karaman 3,86, Karabük 5,23, Kahramanmaraş 4,13, İ yumuşak Y D I R 7,55, Isparta 2,62, Hatay 3,41, Hakkari -4,12, Gümüşhane -2,85, Giresun -7,84, Gaziantep 5,96, Eskişehir 2,95, Erzurum -0,18, Erzincan 6,61, Elazığ 5,83, Edirne 8,12, Düzce 5,61, Diyarbakır 7,99, Denizli 8,76, Bursa 5,02, Burdur 6,39, Bolu 1,73, Bitlis -2,24, Bingöl 3,07, Bilecik 2,38, Bayburt -0,49, Batman 6,89, Bartın 2,08, Balıkesir 5,98, Ağrı -2,83, Aydın 8,93, Artvin 3,45, Ardahan -8,45, Antalya 14,48, Ankara 7,2, Amasya 5,82, Aksaray 5,69, Afyonkarahisar 3,22, Adıyaman 7,99, Adana 13,01. Ülkemizdeki tüm illere ait önümüzdeki günlerdeki hava durumu. Düzce Salı kapalı 7,32, Çarşamba kapalı 6,91, Perşembe az bulutlu 9,62, Osmaniye Salı açık 12,38, Çarşamba açık 12,71, Perşembe hafif yağmur 12,84, Kilis Salı açık 10,29, Çarşamba açık 10,92, Perşembe kapalı 11,23, Karabük Salı parçalı az bulutlu 7,73, Çarşamba kapalı 7,39, Perşembe açık 9,19, Yalova Salı parçalı az bulutlu 8,63, Çarşamba parçalı bulutlu 8,24, Perşembe açık 9,87, İ yumuşak G D I R Salı parçalı az bulutlu 8,64, Çarşamba az bulutlu 9,17, Perşembe kapalı 9,84, Ardahan Salı parçalı az bulutlu -7,71, Çarşamba az bulutlu -7,31, Perşembe kapalı -4,99, Bartın Salı parçalı bulutlu 3,55, Çarşamba kapalı 3,42, Perşembe az bulutlu 4,6, Şırnak Salı hafif yağmur 5,7, Çarşamba hafif yağmur 5,33, Perşembe hafif yağmur 5,74, Batman Salı hafif yağmur 11,32, Çarşamba kapalı 11,56, Perşembe hafif yağmur 10,81, Kırıkkale Salı parçalı bulutlu 3,98, Çarşamba parçalı bulutlu 5,47, Perşembe az bulutlu 5,3, Karaman Salı parçalı bulutlu 6,83, Çarşamba az bulutlu 7,33, Perşembe parçalı bulutlu 7,4, Bayburt Salı parçalı bulutlu 0,98, Çarşamba açık 1,29, Perşembe kapalı 1,75, Aksaray Salı açık 8,05, Çarşamba az bulutlu 9,75, Perşembe kapalı 10,26, Zonguldak Salı kapalı 3,8, Çarşamba kapalı 3,64, Perşembe açık 6,31, Yozgat Salı açık 5,73, Çarşamba açık 7,24, Perşembe kapalı 8,11, Van Salı kapalı 0,82, Çarşamba parçalı az bulutlu 1,68, Perşembe kapalı 1,89, Uşak Salı açık 9,33. Çarşamba az bulutlu 9,14. Perşembe parçalı az bulutlu 9,36. Şanlıurfa Salı açık 10,58. Çarşamba az bulutlu 10,63. Perşembe hafif yağmur 10,73. Tunceli Salı parçalı bulutlu 7,09. Çarşamba parçalı az bulutlu 7,89. Perşembe hafif yağmur 7,97. Trabzon Salı hafif yağmur 4,93. Çarşamba az bulutlu 5,62. Perşembe hafif yağmur 5,71. Tokat Salı parçalı bulutlu 1,18. Çarşamba az bulutlu 3,74. Perşembe hafif yağmur 3,29. Tekirdağ Salı parçalı bulutlu 7,97. Çarşamba parçalı bulutlu 7,97. Perşembe açık 9,47. Sivas Salı açık 3,63. Çarşamba az bulutlu 6,01. Perşembe hafif yağmur 4,0. Sinop Salı kapalı 2,8. Çarşamba kapalı 3,6. Perşembe kapalı 3,94. Siirt Salı hafif yağmur 9,21. Çarşamba hafif yağmur 9,48. Perşembe hafif yağmur 8,83. Samsun Salı kapalı 6,97. Çarşamba parçalı bulutlu 7,39. Perşembe hafif yağmur 6,86. Sakarya Salı kapalı 8,25. Çarşamba kapalı 7,56. Perşembe açık 10,84. Rize Salı hafif kar yağışlı -3,75. Çarşamba parçalı bulutlu -2,79. Perşembe hafif kar yağışlı -2,34. Ordu Salı parçalı bulutlu 0,7. Çarşamba parçalı az bulutlu 1,62. Perşembe hafif yağmur 1,09. Niğde Salı az bulutlu 4,09. Çarşamba az bulutlu 5,67. Perşembe kapalı 6,07. Nevşehir Salı açık 6,12. Çarşamba az bulutlu 7,84. Perşembe hafif yağmur 7,68. Muş Salı hafif kar yağışlı 2,68. Çarşamba parçalı bulutlu 3,21. Perşembe hafif yağmur 3,93. Muğla Salı kapalı 8,57. Çarşamba kapalı 8,8. Perşembe kapalı 9,44. Mardin Salı hafif yağmur 7,77. Çarşamba kapalı 7,87. Perşembe hafif yağmur 7,7. Kahramanmaraş Salı kapalı 5,7. Çarşamba parçalı az bulutlu 5,84. Perşembe kapalı 5,69. Manisa Salı açık 9,18. Çarşamba parçalı az bulutlu 8,41. Perşembe parçalı az bulutlu 9,71. Malatya Salı açık 7,31. Çarşamba parçalı bulutlu 7,9.
Perşembe kapalı 8,19. Kütahya Salı açık 7,3. Çarşamba parçalı bulutlu 7,67. Perşembe parçalı az bulutlu 7,82. Konya Salı açık 6,44. Çarşamba parçalı bulutlu 8,85. Perşembe hafif yağmur 7,0. Kocaeli Salı parçalı bulutlu 5,84. Çarşamba kapalı 5,89. Perşembe açık 9,03. Kırşehir Salı parçalı az bulutlu 5,91. Çarşamba parçalı bulutlu 7,25. Perşembe kapalı 7,39. Kırklareli Salı hafif yağmur 8,79. Çarşamba kapalı 8,41. Perşembe kapalı 9,86. Kayseri Salı açık 7,15. Çarşamba açık 9,5. Perşembe hafif yağmur 7,53. Kastamonu Salı parçalı bulutlu 4,92. Çarşamba kapalı 4,66. Perşembe az bulutlu 5,47. Kars Salı parçalı bulutlu -2,07. Çarşamba az bulutlu -0,61. Perşembe kapalı -0,12. İzmir Salı açık 12,84. Çarşamba kapalı 12,29. Perşembe parçalı az bulutlu 13,86. İstanbul Salı parçalı az bulutlu 7,98. Çarşamba parçalı az bulutlu 8,16. Perşembe açık 9,37. Mersin Salı parçalı bulutlu 14,18. Çarşamba hafif yağmur 13,99. Perşembe kapalı 13,87. Isparta Salı açık 5,19. Çarşamba parçalı az bulutlu 6,59. Perşembe hafif yağmur 4,95. Hatay Salı hafif yağmur 5,0. Çarşamba hafif yağmur 5,44. Perşembe hafif yağmur 6,08. Hakkari Salı hafif kar yağışlı -3,82. Çarşamba hafif kar yağışlı -2,83. Perşembe kapalı -2,39. Gümüşhane Salı parçalı az bulutlu -0,3. Çarşamba parçalı az bulutlu 1,16. Perşembe kapalı 1,36. Giresun Salı kapalı -5,97. Çarşamba açık -3,98. Perşembe kar yağışlı -3,68. Gaziantep Salı parçalı az bulutlu 9,29. Çarşamba parçalı az bulutlu 9,83. Perşembe kapalı 9,88. Eskişehir Salı az bulutlu 7,38. Çarşamba parçalı bulutlu 6,92. Perşembe az bulutlu 8,61. Erzurum Salı açık -1,88. Çarşamba açık -1,48. Perşembe parçalı az bulutlu -0,59.
Erzincan Salı parçalı az bulutlu 4,96. Çarşamba açık 5,36. Perşembe kapalı 6,3. Elazığ Salı az bulutlu 7,1. Çarşamba hafif yağmur 8,12. Perşembe hafif yağmur 8,59. Edirne Salı parçalı az bulutlu 10,21. Çarşamba parçalı bulutlu 10,39. Perşembe parçalı az bulutlu 11,96. Diyarbakır Salı hafif yağmur 10,11. Çarşamba hafif yağmur 10,51. Perşembe hafif yağmur 9,5. Denizli Salı parçalı az bulutlu 12,91. Çarşamba parçalı bulutlu 13,27. Perşembe kapalı 13,12. Çorum Salı kapalı 5,52. Çarşamba parçalı az bulutlu 6,85. Perşembe kapalı 7,76. Çankırı Salı kapalı 4,05. Çarşamba kapalı 5,89. Perşembe kapalı 5,38. Çanakkale Salı açık 5,89. Çarşamba az bulutlu 7,27. Perşembe az bulutlu 9,78. Bursa Salı parçalı az bulutlu 6,88. Çarşamba parçalı bulutlu 5,61. Perşembe açık 8,51. Burdur Salı az bulutlu 9,27. Çarşamba kapalı 10,21. Perşembe hafif yağmur 8,01. Bolu Salı parçalı bulutlu 5,0. Çarşamba kapalı 4,74. Perşembe az bulutlu 6,1. Bitlis Salı hafif kar yağışlı -0,08. Çarşamba hafif kar yağışlı -0,08. Perşembe kapalı 0,04. Bingöl Salı parçalı bulutlu 4,79. Çarşamba parçalı az bulutlu 5,57. Perşembe hafif yağmur 5,39. Bilecik Salı parçalı az bulutlu 5,29. Çarşamba kapalı 4,4. Perşembe açık 6,54. Balıkesir Salı açık 7,76. Çarşamba az bulutlu 7,84. Perşembe açık 11,13. Aydın Salı kapalı 11,03. Çarşamba kapalı 11,07. Perşembe az bulutlu 12,35. Artvin Salı parçalı bulutlu 3,99. Çarşamba az bulutlu 6,26. Perşembe kapalı 7,52. Antalya Salı kapalı 15,31. Çarşamba parçalı bulutlu 15,31. Perşembe hafif yağmur 15,42. Ankara Salı parçalı az bulutlu 7,72. Çarşamba kapalı 8,77. Perşembe az bulutlu 7,88. Amasya Salı parçalı az bulutlu 8,34. Çarşamba açık 10,41. Perşembe hafif yağmur 9,35. Ağrı Salı kapalı -0,6. Çarşamba parçalı bulutlu -0,14.
Perşembe hafif kar yağışlı -0,05. Afyonkarahisar Salı açık 7,48. Çarşamba kapalı 9,25. Perşembe kapalı 8,56. Adıyaman Salı açık 10,28. Çarşamba açık 10,21. Perşembe kapalı 10,63. Adana Salı hafif yağmur 13,46. Çarşamba hafif yağmur 13,64. Perşembe kapalı 13,85. Ülkemizdeki tüm illere ait anlık hava kirlilik durumu. Düzce, Hava Kalite İndeksi, 2. Osmaniye, Hava Kalite İndeksi, 2. Kilis, Hava Kalite İndeksi, 2. Karabük, Hava Kalite İndeksi, 1. Yalova, Hava Kalite İndeksi, 1. İ yumuşak G D I R, Hava Kalite İndeksi, 2. Ardahan, Hava Kalite İndeksi, 1. Bartın, Hava Kalite İndeksi, 2. Şırnak, Hava Kalite İndeksi, 1. Batman, Hava Kalite İndeksi, 1. Kırıkkale, Hava Kalite İndeksi, 2. Karaman, Hava Kalite İndeksi, 1. Bayburt, Hava Kalite İndeksi, 1. Aksaray, Hava Kalite İndeksi, 1. Zonguldak, Hava Kalite İndeksi, 2. Yozgat, Hava Kalite İndeksi, 2. Van, Hava Kalite İndeksi, 2. Uşak, Hava Kalite İndeksi, 2. Şanlıurfa, Hava Kalite İndeksi, 1. Tunceli, Hava Kalite İndeksi, 2. Trabzon, Hava Kalite İndeksi, 2. Tokat, Hava Kalite İndeksi, 2. Tekirdağ, Hava Kalite İndeksi, 1. Sivas, Hava Kalite İndeksi, 1. Sinop, Hava Kalite İndeksi, 2. Siirt, Hava Kalite İndeksi, 1. Samsun, Hava Kalite İndeksi, 2. Sakarya, Hava Kalite İndeksi, 2. Rize, Hava Kalite İndeksi, 2. Ordu, Hava Kalite İndeksi, 2. Niğde, Hava Kalite İndeksi, 2. Nevşehir, Hava Kalite İndeksi, 1. Muş, Hava Kalite İndeksi, 2. Muğla, Hava Kalite İndeksi, 2. Mardin, Hava Kalite İndeksi, 1. Kahramanmaraş, Hava Kalite İndeksi, 2. Manisa, Hava Kalite İndeksi, 2. Malatya, Hava Kalite İndeksi, 2. Kütahya, Hava Kalite İndeksi, 2. Konya, Hava Kalite İndeksi, 1. Kocaeli, Hava Kalite İndeksi, 2. Kırşehir, Hava Kalite İndeksi, 2. Kırklareli, Hava Kalite İndeksi, 1. Kayseri, Hava Kalite İndeksi, 2. Kastamonu, Hava Kalite İndeksi, 2. Kars, Hava Kalite İndeksi, 1. İzmir, Hava Kalite İndeksi, 2. İstanbul, Hava Kalite İndeksi, 1. Mersin, Hava Kalite İndeksi, 2. Isparta, Hava Kalite İndeksi, 2. Hatay, Hava Kalite İndeksi, 2. Hakkari, Hava Kalite İndeksi, 2. Gümüşhane, Hava Kalite İndeksi, 1. Giresun, Hava Kalite İndeksi, 1. Gaziantep, Hava Kalite İndeksi, 2. Eskişehir, Hava Kalite İndeksi, 2. Erzurum, Hava Kalite İndeksi, 2. Erzincan, Hava Kalite İndeksi, 2. Elazığ, Hava Kalite İndeksi, 2. Edirne, Hava Kalite İndeksi, 1. Diyarbakır, Hava Kalite İndeksi, 3. Denizli, Hava Kalite İndeksi, 2. Çorum, Hava Kalite İndeksi, 1. Çankırı, Hava Kalite İndeksi, 2. Çanakkale, Hava Kalite İndeksi, 2. Bursa, Hava Kalite İndeksi, 2. Burdur, Hava Kalite İndeksi, 2. Bolu, Hava Kalite İndeksi, 1. Bitlis, Hava Kalite İndeksi, 2. Bingöl, Hava Kalite İndeksi, 2. Bilecik, Hava Kalite İndeksi, 2. Balıkesir, Hava Kalite İndeksi, 2. Aydın, Hava Kalite İndeksi, 2. Artvin, Hava Kalite İndeksi, 2. Antalya, Hava Kalite İndeksi, 2. Ankara, Hava Kalite İndeksi, 4. Amasya, Hava Kalite İndeksi, 2. Ağrı, Hava Kalite İndeksi, 2. Afyonkarahisar, Hava Kalite İndeksi, 2. Adıyaman, Hava Kalite İndeksi, 2. Adana, Hava Kalite İndeksi, 2. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Takip etmeyi unutmayın.